Tarih boyunca çarpıcı fotoğraflar aracılığıyla görsel bir yolculuğa hoş geldiniz. Bu görüntülerde geçmiş dönemlerin özünü yakalayan anlara tanık oluyoruz, insan başarılarını, toplumda meydana gelen değişiklikleri ve karşılaşılan zorlukları yansıtıyoruz. Bugün sadece farklı dönemlerde dünyayı tanımlamakla kalmayıp, aynı zamanda nesiller boyu ilham vermeye ve eğitmeye devam eden bir dizi görüntüye dalacağız. Başlayalım. bin dokuz yüz kırk dört yılında Normandiya'daki yıkımın ortasında bir İngiliz askerine dinlenirken sıcak bir çay döken bir Fransız kadın, savaşın kaosunda küçük bir nezaket jesti. Charlie Chaplin, bin dokuz yüz on dokuz yılında ilham verici sağır kör yazar Helen Keller ile bir bağlantı anını paylaşıyor. Henry Ford, bin sekiz yüz doksan altı yılında ilk otomobilinin yanında duruyor, otomotiv tarihine yolculuğunun başlangıcını işaret ediyor. bin dokuz yüz otuz yılında Manhattan'da bir sokakta kaldırım döşemek için tuğla döşeyen işçiler, yanlarında yürüyen yayalar. bin dokuz yüz otuzlarda Büyük Britanya'da motosikletli kadınlar şehir caddesinde park halindeyken aralarında bir anı paylaşıyorlar. bin dokuz yüz on sekiz yılında Oregon'daki Multnomah Şelalesi'nde manzarayı görmek için duran bir askeri araç ve yolcuları bir kadın araç dışında manzarayı hayranlıkla izliyor. bin dokuz yüz otuz yedide San Francisco'da inşaat halindeki Golden Gate Köprüsü, ikonik kuleleriyle neredeyse tamamlanmış kısmı dağlık arazi arka planında sergiliyor. bin dokuz yüz on yılında New York şehrinde bir otobüs, Ocak ayındaki bir kar fırtınasından geçiyor.
bin dokuz yüz dokuz yılında Knoxville'de bir Coca-Cola şirketi teslimat kamyonu, şişelenmiş soda dolu kasalarla yüklü, markanın Amerikan kültüründeki tarihi varlığına bir tanıklık ediyor. Birinci ve İkinci Dünya Savaşları arasında düşman uçaklarını duymak için ordu tarafından kullanılan akustik bir dinleme cihazı, radar teknolojisinden çok önce uzaktaki sesleri algılama girişimlerini örnekliyor. bin dokuz yüz otuz iki yılında küçük bir Boston trafiği, yoğun bir yaya kalabalığı ve çeşitli vintage arabaların dönemin canlı kentsel yaşamını vurguladığı bir sahne. bin dokuz yüz on dört yılında William Harley ve Arthur Davidson, Harley Davidson motosikletleriyle gururla poz veriyor, Amerikan motosikletçiliğinin yenilikçi ruhunu örneklendiriyor. Titanic'te çekilen son fotoğraflardan biri, yaklaşmakta olan felaketten habersiz boş zaman etkinliklerindeki yolcuları gösteriyor. bin dokuz yüz on iki yılında Manhattan'da bir kar fırtınası sırasında bir bina yangınını durdurmaya çalışan itfaiyeciler. bin dokuz yüz on sekiz yılında Birinci Dünya Savaşı'nda iki protez kolla Fransız askeri, bir hemşirenin elini yönlendirmesiyle yeniden yazmayı öğreniyor. bin dokuz yüz yirmi dört yılında orijinal Harley Davidson motosiklet fabrikasının nadir bir iç görünümü, işçilerin bireysel çalışma istasyonlarında motosiklet montajı yaptıklarını gösteriyor. bin dokuz yüz otuz iki yılında Chrysler binasındaki kartal süslemelerini temizleyen iki işçi.
bin dokuz yüz üç yılında Fransa, Etretat'taki plajda, ziyaretçilerin arka planda uçurumlarla çakıllı sahilde keyif aldıkları, uzun elbiseler ve şapkalar giymiş kadınların dinlendiği ve çocukların plajda oynadığı bir sahne. bin sekiz yüz seksen bir yılında yedi yaşındaki Winston Churchill elini beline koyarak güvenle poz veriyor. Victoria döneminin popüler çocuk modası olan bir denizci üniforması giyiyor. bin dokuz yüz yirmi altı yılında Londra parklarında doğal çim biçme makineleri olarak koyunların kullanıldığı, bir çobanın sürüsünü çift katlı otobüslerin ve arabaların arasından meşgul bir sokaktan geçirdiği bir sahne. bin sekiz yüz seksenlerde kadınların tenis oynadığı, uzun elbiseler ve şapkalar giyerek elinde raketlerle kortta hazır durduğu bir sahne. bin dokuz yüz kırk yedi yılında New York'taki Williamsburg Köprüsü, karakteristik lamba direkleri ve eski arabalarla çevrili. bin sekiz yüz doksan beş yılında New York şehrinde Bellevue Hastanesi'nin dışında atlar tarafından çekilen ambulanslar hazır beklerken, etrafta sağlık personeli ve meraklı kalabalıkların olduğu yoğun tesis. bin sekiz yüz seksen dört yılında Paris'te inşaat halindeki Özgürlük heykeli, işçilerin devasa yapının eli ve meşalesi üzerinde çalıştığı, arka planda iskelet ve diğer bölümlerin görülebildiği bir sahne. bin dokuz yüz otuz yılında New York'taki şapkalar, yukarıdan çekilmiş yoğun bir sokak sahnesinde aralarına serpiştirilmiş araçlarla şapka takan yoğun bir kalabalığın gösterildiği bir fotoğraf. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Venedik'te Saint Mark's Meydanı'nda yürüyen bir okul çocuğu, suyla kaplı zeminde güvercinlerin yansımasıyla yolu takip ederken, arka planda hafifçe görülebilen Basilica di San Marco'nun ikonik mimarisi. bin dokuz yüz elli yedide İtalya, Frascati'de bir kadının üzüm ezmesi, bir kadının bir varilde ayaklarıyla aktif bir şekilde üzüm ezdiği geleneksel şarap yapımı yöntemi.
bin dokuz yüz yirmi dokuzda Napoli'de erkek çocukların spagetti taşıması, genç işçilerin omuzlarında tahtadan bir sırık üzerinde uzun makarna ipliklerini parlak bir gülümsemeyle taşıdığı sahneyi sergiliyor. bin dokuz yüz otuz yılında United Airlines, genç uçuş görevlilerinin günlük işlerini yaptığını gösteren fotoğraf. İkinci Dünya Savaşı sırasında yetenekli kadınlar tarafından propaganda posterlerinin oluşturulması. Prenses Elizabeth Dorian'in kadın yardımcı toprak hizmetlerinde hizmet vermesi. Bu tarihi yolculuğumuza katıldığınız için teşekkür ederiz. Daha fazla içerik için abone olmayı ve hangi görüntünün size en büyük etkiyi yaptığını ve nedenini yorumlarda bize bildirmeyi unutmayın.